Afazinin türleri var mıdır?
Afazinin türleri vardır. Bunun için farklı sınıflamalar var. Ben daha basit haliyle anlatmak istiyorum. Beynin konuşma bölgesi hasarlandı diyelim ama farklı etkileri olabilir. Örneğin en ağır haliyle kişi hem söylenenleri anlamaz, hem konuşamaz, hem yazamaz, hem okuyamaz, hem de toplama çıkarma yapamaz. Ama hepsi böyle olmak zorunda değil. Örneğin hasta okuyabilir ama yazamayabilir. Veya söylenenleri anlar ama konuşmakta güçlük çekebilir. Veya sizin bizim gibi normal konuşur ama ara ara daha böyle kelime hatırlamakta zorlanabilir. Parafazi dediğimiz şeyler olabilir konuşmada. Örneğin elma diyeceğine armut diyebilir. Gel diyeceğine git diyebilir. Evet yerine hayır diyebilir. Çiçek yerine çeçik diyebilir gibi heceleri karıştırabilir. Böyle bu tür parafaziler de gösterebilir. Veya Wernicke afazisi dediğimiz bir tür var. Kişi söyleneni anlamaz. Aynı zamanda çok seri konuşur ama söylediği her şey anlamsızdır. Yani doğru bir düzgün kelime çıkmaz ağzından. Heceleri karışmış, ne olduğu belli olmayan kelimeleri ard arda sıralar ve bu kişiler hatalı konuştuğunda fark etmeyebilir.